bir Temmuz'da doğanların spiritüel özellikleri, güçlü irade ve ruhsal öncülük. bir Temmuz'da doğanlar, güçlü bir irade, derin bir içsel güç ve liderlik enerjisiyle dikkat çekerler. Bu bireyler, çevrelerinde doğal bir lider olarak kabul edilir ve başkalarına ilham verme konusunda etkileyicidirler. Ruhsal olarak, kendi iradelerini ve sezgilerini kullanarak çevrelerindeki insanlara rehberlik etme ve onların yaşamlarında dönüşüm yaratma misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. bir Temmuz doğumlular, ruhsal anlamda güçlü liderlik, yaratıcı vizyon ve sezgisel dayanıklılık taşırlar. Çevrelerinde kararlı ve ilham verici bir enerji yaratırlar. Zorluklarla karşılaştıklarında sakinliklerini koruyarak çözümler üretirler ve çevrelerindekilere rehberlik ederler. Bu bireyler, yalnızca kendi hayatlarını yönlendirmekle kalmaz, aynı zamanda toplumsal konularda da etki yaratabilirler. Sezgisel zekaları sayesinde insanları anlar ve onların potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı olurlar. Hayata yaklaşımları. bir Temmuz'da doğanlar, hayata kararlı, stratejik ve sezgisel bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, yalnızca bireysel başarı değil, aynı zamanda başkalarına ilham vererek toplumsal bir fark yaratmaktır. İnsanlarla güçlü bağlar kurar ve onların yaşamlarında rehberlik eden bir figür olurlar. Olumlu özellikleri. Güçlü irade, amaçlarına ulaşma konusunda son derece azimlidirler. Liderlik yeteneği, İnsanlara rehberlik etme ve onları motive etme konusunda doğal bir yetenekleri vardır. Sezgisel zeka, karmaşık durumları hızlıca analiz eder ve çözüm üretirler. İlham verici, çevrelerindeki insanlara cesaret ve motivasyon aşılarlar. Duygusal dayanıklılık, zor durumlarla başa çıkma ve başkalarına destek olma konusunda kararlıdırlar. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı kontrol isteği, her şeyi yönetme arzuları, esnekliklerini sınırlayabilir. Duygusal mesafe, güçlü durma eğilimleri, duygusal açıklıklarını azaltabilir. Aşırı çalışkanlık, kendilerine fazla yüklenerek fiziksel ve duygusal olarak yorulabilirler. Spiritüel rehberlik ve öneriler. bir Temmuz'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Kendi ihtiyaçlarınıza zaman ayırın. Başkalarına rehberlik ederken kendi duygusal ve fiziksel sağlığınızı ihmal etmeyin. Duygusal ifadenizi güçlendirin. Duygularınızı paylaşmayı ve çevrenizdekilere açılmayı öğrenin. Dinlenmeyi ihmal etmeyin. Hem zihinsel hem de fiziksel olarak yenilenmek için ara vermeyi öğrenin. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, yükselen güneş, liderlik, yeni başlangıçlar ve ilhamı temsil eder.
Element, su ve ateş, duygusal derinlik ile enerjik iradeyi birleştirir. Spiritüel hayvan, aslan, güç, liderlik ve kararlılığı simgeler. Şanslı renk, kırmızı, güç, tutku ve liderlik enerjisini ifade eder. Mantra, ey güçlü iradem ve sezgilerimle dünyada pozitif değişimler yaratıyorum. Karmik görevleri. bir Temmuz'da doğanların en büyük karmik görevi, liderlik enerjilerini ve güçlü iradelerini topluma rehberlik etmek ve insanlara ilham vermek için kullanmaktır. İnsanların hayatlarına pozitif bir değişim kattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, liderlik ile duygusal açıklık arasında bir denge kurmaktır. Hem çevrelerinde ilham verip hem de kendi içsel ihtiyaçlarını fark ettiklerinde daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.